Herkese merhaba. Bugün Güneş sistemimizde yer alan Venüs hakkında birkaç bilgi vereceğim. Venüs uzaklık bakımından Güneş'e en yakın ikinci gezegendir. Güneş'e en yakın ikinci gezegen olmasına rağmen sıcaklık bakımından Güneş sistemindeki en sıcak gezegendir. Bunun sebebi Venüs'ün atmosferinin yapısıdır. Venüs'ün atmosferinin yüzde doksan altısı karbondioksitten oluşur. Venüs üzerine düşen ışığı tutmaktadır. Bunun sonucunda da çok yüksek bir sıcaklığa sahip olmaktadır. Venüs'ün çapı on iki bin yüz dört kilometredir. Venüs gökyüzünde çok parlak göründüğü için çoban yıldızı olarak da bilinir. Çok parlak göründüğü için Venüs adını Roma mitolojisindeki aşk ve güzellik tanrıçası olan Venüs'ten alır. Venüs, Güneş sistemindeki bir günü bir yılından daha uzun olan tek gezegendir. Venüs'ün bir yılı iki yüz yirmi beş gündür. Bir günü ise iki yüz kırk üç gündür. Güneş sistemindeki gezegenler saat yönünün tersine doğru dönmektedirler. Fakat Venüs ile Uranüs saat yönünde dönmektedir. Venüs, Güneş sistemindeki uydusu olmayan iki gezegenden biridir. Venüs, dünyanın kardeş gezegeni olarak da bilinir. Venüs, antik uygarlıkların mitolojilerinde önemli bir rol oynamaktadır. Venüs'teki atmosfer basıncı dünyadaki basınca göre yaklaşık doksan kat daha fazladır. Videoyu bitirmeden önce gelin Venüs'ün sesini bir dinleyelim. Bugünkü videonun sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.